Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakır çaydanlığımın içi sarılığı ve dışındaki lekelerden ve kireçlerden nasıl kurtulurum onu göstereceğim. Şimdi malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Limon tuzumuz var arkadaşlar. Yemeklik tuzumuz var ve beyaz sirkemiz var arkadaşlar. Daha sonra karbonatımız var arkadaşlar. Herhangi bir karbonat olabilir arkadaşlar. Ben de limonlu karbonat olduğu için onu kullanacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı limon tuzu koyacağım arkadaşlar içine. Daha sonra yemeklik tuz koyacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum arkadaşlar. Daha sonra bir paket karbonatımı dökeceğim. Daha sonra beyaz sirkemi döküyorum içine. Daha sonra kaynamış suyum var arkadaşlar. Yarısına kadar döküyorum. Çünkü kaynadıkça köpük köpük olacağı için taşmamasını önleyecek arkadaşlar. Yarım suyumu da döktüm arkadaşlar. Şimdi ocağımın üstüne alıyorum. Evet arkadaşlar, ocağımın üstüne aldım. Şimdi ocağımı açıyorum. Ve daha sonra kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyum da kaynadı. Gördüğünüz gibi birazcık kaynatıp ve alacağım ocaktan arkadaşlar. Daha sonra kolaylıkla sünger yardımıyla hiçbir uğraşmadan içine ovalayarak yıkayacağım. Gördüğünüz gibi kaynadı arkadaşlar. Şimdi ocağımdan alıyorum. Şimdi ocağımdan aldım arkadaşlar. Şimdi suyunu dökeceğim. Ve daha sonra sünger yardımıyla ovalayacağım. Şimdi sünger yardımıyla ovalayacağım arkadaşlar. Süngerimi biraz ıslatayım ve biraz sabun döküyorum. Ve döktüm ve ovalayacağım arkadaşlar İçini. İçini yaptıktan sonra dışını da göstereceğim arkadaşlar. Bakırlarımı nasıl parlattığımı onu göstereceğim. Püf noktası.
Şimdi bunu yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duruladım ve harika. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. İçinde kireç ve sarılık. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz. Şimdi dışına geçelim arkadaşlar. Kapağımı da kapatayım. Şimdi arkadaşlar ben ketçapla pırıl pırıl yapıyorum. Şimdi ketçabımı telimin üzerine sıkıyorum ve ovalayarak sürtüyorum arkadaşlar. Her tarafını. Biraz daha dökeyim, az oldu. Daha sonra pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Bakırınız varsa arkadaşlar kesinlikle ketçapla yapın. Çünkü pırıl pırıl oluyor. Tavanız, tencereniz bakır ise kesinlikle ketçapla yapın arkadaşlar. Şimdi ben ovaladım. Evet arkadaşlar, şimdi sürttüm. Gördüğünüz gibi şimdiden pırıl pırıl oluyor. Şimdi yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle getireyim size de göstermek için. Evet, şimdi kapağımdan başlayayım arkadaşlar. Daha sonra kurulamazsanız arkadaşlar yine lekeler kalır. Kireç olur ondan sonra. Duruladıktan sonra kurulayacağız arkadaşlar. Kurulama bezimi alıyorum arkadaşlar. Kuruluyorum. Kurulamazsanız illaki su lekesi kaldıktan sonra kireç gibi gözüküyor. Böyle her tarafını yapıyoruz ki kireçler kalmasın. Kapağımızı da yapıyoruz. Siliyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi pırıl pırıl çaydanlığım oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İçini de göstereyim tekrardan. Gördüğünüz gibi içi de pırıl pırıl, dışı da pırıl pırıl. Size de tavsiye ediyorum. Bugünkü videom da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp ve abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.